Geçmişte yaşadığınız bir olayın bugünkü ilişkinizi etkileyebileceğini hiç düşündünüz mü? Ya da bugün bir ilişkide attığınız adımların, atmaktan çekindiğiniz adımların, verdiğiniz tepkilerin aslında duygusal hafızanıza bağlı olabileceği hiç aklınızdan geçti mi? Duygusal hafızayı konuşacağız. Onun günlük hayattaki olumlu ve olumsuz etkilerini fark etmek üzerinde duracağız ve pratik çözüm önerileriyle yayını toplayacağız. Şimdi ve burada yaşamınızı daha iyi ve daha güzel olana taşıyacak olanı öğrenmeye ve öğrenerek hayatınızı güzelleştirmeye hazır mısınız? Başlayalım o zaman. Biz bir etkileşim içerisine girdiğimizde, bir ilişki kurduğumuzda, bir ilişki başlatmak istediğimizde ya da yaşamak istediğimizde hepimiz sanıyoruz ki o anki duygular bizi oraya götürüyor ya da o anki duygulardan dolayı, o anki etkileşimlerden dolayı tartışmalar ve sorunlar çıkıyor. Oysa duygusal hafıza dediğimiz durum bizim içinde bulunduğumuz anı yorumlamamızı, beklentilerimizle ilgili umutlarımızı ya da umutsuzluklarımızı şekillendiriyor. İşte bir yerde kişisel tarih de diyebileceğimiz duygusal hafızayı bugün birazcık daha yakından görüp, tanıyıp fark etmekle başlayacağız işe. Bu yeni bir seri ve bu serinin ilk bölümünü bugün sizlerle paylaşıyorum. Bu seri oldukça yardımcı olacak ilişkinize, gündelik hayatınıza, kendinizi anlamanıza ve yorumlamanıza. Çünkü duygusal hafızayla ilgili daha önce farklı yerlerde farklı konular üzerinde durduk ama hiçbir zaman ilişkilerdeki etkilerinin neler olduğunu ve nerelerden kaynaklanabileceğini, olumlu duruşları üzerinde durmadık. O yüzden bu seri bugüne kadar beni dinlemiş olan herkes için de çok daha farklı bir etki yaratıyor olacak. Ve belki bugüne kadar kendi ilişkisi üzerine hiç bu açıdan bakmamış insanlara denk geleceğiz ve onlar da kendi yaşamlarıyla ilgili iyi güzel farkındalıklar yaşayacak. Ama öncelikle bilin ki bu yayınlar tamamen size özel, sizin hayatınıza yardımcı olmak üzere kurgulanıyor ve başka hiçbir amaç taşımıyor.
Bazen böyle partnerinizle günlük ilişkilerinizde ufak tefek çıkan tartışmalara aşırı tepki verdiğinizi gözlemlediğiniz oluyor mu? Ya da partnerinizin size gerektiğinden fazla yüklendiğini, gerektiğinden fazla tepkisel yaklaştığını hissettiğiniz anlar oluyor mu? Hani istemeden baltayı taşa vurabiliyor insan ya da fark etmeden böyle hafiften kaş yarabiliyoruz konuşurken, iletişim içindeyken, şakalaşırken. Ama karşımızdaki insanın tepkisi birden o kadar yüksek oluyor ki durup şunu söyleyebiliyoruz. Ya evet, bir hata yapmış olabilirim. Bir yerde bir şey atlamış olabilirim. Kıracak bir davranış içerisine de girmiş olabilirim ama bu kadar yüksekten gelen bu öfkenin, asabiyetin, kıskançlığın ve belki de işte küskünlüğün, kırgınlığın sebebi benim yaptığım şey mi? Aslında böyle olunca birazcık egosantrikseniz farklı bir duygu da yaratabilir. Vay be, ne kadar da güçlü ve etkiliyim onun hayatında diyebilirsiniz. Ama çoğu insan bunu böyle yorumlamıyor tabii ki. O tepkinin neden öyle olduğunu anlamak ve o tepkiyi nasıl kendisine çektiğini şaşkınlığı ve şoku içerisindeyken ilişki zaten o saatten sonra daha da karmaşıklaşmaya başlıyor. İşte tam da burada olumsuz bir örnekle girdik ama tam da burada duygusal hafızadan bahsediyoruz. Duygusal hafıza öyle böyle havada uçan bir kavram değil, beynimizin bir bölümü yaşadığımız olaylardan şekilleniyor. Hipokampusta ve amigdalada o duygular bir şekilde şekilleniyor ve biz de benzer beklentileri, benzer kaygıları ve benzer korkuları, benzer tepkileri oluşturuyor. Çünkü hani bir bellek var, o bellek çalışıyor. O bellek çalışırken de o duygular harekete geçiyor. Yorumlama ve biçim de daha önceden yaşatılmış olan, yaşamış olduğumuz duygulara göre şekilleniyor. Bunların hepsi bilimin konusu. Biz burada bu kadarcık bilimsel teorik bilgiyle ilgilendikten sonra daha çok bunun hayatımızda nerelerde, özellikle sevgili ilişkilerinde nerelerde nasıl ortaya çıkabildiği üstünde duralım ve nasıl şekillendirebiliriz? Yani bu duygusal hafıza böyle hep kendi başına buyruk, oradaki acısıyla, kıskançlığıyla, yaşadığı öfkeyle, içinde telafi edemediği hallerle ilişkilerin üzerinde etkili mi olacak? Yoksa biz onu kontrol edebilir miyiz? Onu sakinleştirebilir miyiz?
Sanırım şuraya kadar anlaştık. İçimizde bir yerlerde sakladığımız daha önceki yaşadıklarımıza ait sevgi, öfke, kırgınlık gibi duygular ve bunların bugünkü davranışlarımıza olan etkisine duygusal hafıza diyoruz. Yani bir tartışmada partnerinizin söylediklerine aşırı tepki veriyorsanız ya da partneriniz sizin söylediklerinize aşırı tepki veriyorsa bu geçmişte hissettiği bir ihmal duygusundan kaynaklanıyor olabilir. Peki bu duygusal hafıza günlük hayatımıza ve ilişkilerimize nasıl yansıyor? Sadece bu kadarıyla mı? Duygulardan yola çıkalım. Hangi duyguya karşılık nasıl bir tutum ve nasıl bir karşılama gerçekleştiriyoruz onu konuşalım. Partneriniz gün içinde size bir iltifat eder. Ancak siz bu iltifatı fazla ciddiye almazsınız. Hatta onun laf olsun diye söylediğini düşünürsünüz. Bunun nedeni aslında geçmişte sevgiye yeterince değer verilmemesi ya da sevgi ifadelerinin samimiyetine dair bazı şüpheler yaşamış olmanızdan kaynaklanır. Daha önce sizi sevdiğine inandığınız, içtenlikle, samimiyetle iyi güzel şeyler söylediğiniz insanlarla ilgili yaşadığınız hayal kırıklıkları oluştuysa, bugün sizi gerçekten içten ve samimi bir şekilde kutlayıp, içten ve samimi bir şekilde iltifatta bulunan insanlarla ilgili biraz tedirgin hissetmeniz, yakınlaşmakta, güven problemleri yaşamanız oldukça olağan bir hale gelir. Peki duygusal hafıza ile ilgili sadece olumsuz örnekler vererek devam etmeyeceğiz herhalde. Çünkü duygusal hafızanın hayatımızda çok güzel, olumlu, yapıcı etkileri de var, iyi ve güzel beslenirse. O yüzden zaten duygusal hafızayı biraz sakinleştirmek, biraz daha rahat bırakmak, birazcık daha pozitif duygularla doldurmak hayatımızın da iyileşip güzelleşmesini sağlıyor. Mesela sürekli partnerine minik sürprizler yapan, ona sevgi göstermekten çekinmeyen ve bundan keyif alan bir partnerseniz ya da partneriniz size böyle yaklaşıyorsa bu böyle geçmişte de güçlü güzel bir bağlanma duygusu yaşadığınızı gösterir ya da onun böyle güzel bir ilişkiden geldiğini gösterir. Tabii ki bu güçlü bağlanma duygusu mutlaka ve mutlaka eski sevgilisi ya da eski eşi olmak zorunda değil. Ailesel etkiler, anne ile bağlanma duygusu duygusal hafıza üzerinde oldukça etkili. Bunları bir sonraki bölümde daha detaylı, güzel bir şekilde konuşuyor olacağız.
Ama sevgi dolu bir geçmiş deneyimi partnerinizle de daha anlayışlı ve daha bağ kurmaya açık olmanızı sağlar. Hani derler ya, ilk önce kendini iyileştir, ilk önce kendinle barış, önce kendini sev, önce kendine şefkat göster. Çünkü bütün bunları yapmadan, bütün bu anlam, bütün bunların içerisinde kendinizi doyumlu ve mutlu hissetmeden bir başkasıyla yakınlaşmaya çalışmak, bir başkasından ilgi ya da sevgi beklemek, şefkat beklemek o ilişkinin böyle tökezlemesine, bu tür agresif hallerde hırpalanmasına neden oluyor. O yüzden duygusal hafıza ne kadar rahat, ne kadar özgür, ne kadar sakin, o kadar iyi ve güzel bir hayat. Partneriniz planladığınız bir etkinliği unuttu diyelim ve siz bu duruma aşırı öfkeleniyorsanız, oysa durum o kadar büyük bir sorun olmayabilir. Ama geçmişte de daha böyle unutulma, ekilme, önemsenmeme, atlatılma gibi yoğun acı ve ıstırap veren bir durum içerisine düştüyseniz, hatta bu sosyal çevrenizde küçük düşme hissine kadar sizi götürdüyse, işte o sırada ufacık bir unutkanlığı dahi çok büyük bir hakaret ya da çok büyük bir ilgisizlik gibi görme ihtimaliniz var. Yani pireyi deve yaptıran duygusal hafıza aşkta güzel neler yaptırmaz. İşte bu nedenle geçmişteki o birikmiş öfkeyi, o küçük problemlerde bile ani patlamalara yol açan bu halleri, partnerin davranışlarını iyimser değil de kötümser yorumlamaya neden olan ve şu anda yaşanan anı iyi, güzel, doyumlu olmasına engel olan, ıskalatan halleri yaşamda bir şekilde rahatlatmak gerekiyor. Çünkü eğer ki yaşamda bu anlamda kendinizi rahat hissederseniz o zaman tartışmalar sırasında ses tonunuzu da rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Geçmişte öfke birikiminizin sizi tetikleyip o anda çok fevri ve agresif davranmanıza engel olmasını sağlayabilirsiniz. Bu anlamda duygusal hafızanın içerisinde hiç öfke olmayacak değil tabii ki. Ama onu yapıcı bir şekilde ifade etmeyi öğrenmişseniz artık oradaki anılarla, geçmişteki öfke dolu önemsenmemiş, atlatılmış hallerle yüzleştiyseniz, kendinizi sakinleştirdiyseniz partnerinizle de açık bir iletişim kurabilirsiniz ve sorunların çözümüne katkıda bulunabilirsiniz. Yani onun o ufak unutkanlıklarını görmezden gelmek değil buradaki duygusal hafızanın güçlü olması. Burada önemli olan sizin kendi duygularınızı etkili ve efektif bir şekilde karşıya iletebiliyor olmanız ve oradaki unutkanlığın bir krize dönüşmesine sebep olacak davranışlar ve konuşmalar içerisinde yer almamanız oluyor. Son yıllarda çok duyduğum bir söz var. Kırmızı çizgim, kırmızı çizgimiz. Ben bunu asla kabul etmem, buna asla izin vermem diyen bu kırmızı çizgi belirtisi sanki böyle birazcık kırgınlığın yüksek olduğu alanlarda ortaya çıkıyor olabilir mi? Yani duygusal hafızada kırılmış olan yerleri kırmızı çizgiyle çizip bir daha oradaki zedelenmeyi ortaya çıkmasına ya da oradaki duygunun ortaya çıkmasına engel oluyor olabilir misiniz? Bir düşünün bakalım. Hani böyle benim bu kırmızı çizgim dediğiniz yerin altında nasıl bir duygu var? Böyle partneriniz size küçük bir eleştiride bulunur ama sizin o kırmızı çizginize değmiştir mesela ve siz onu bir saldırı gibi görürsünüz. Ve geçmişte de aslında oralarda incitici eleştirilerle karşılaşmışsınızdır. Ve bu durum eski yaraları tetikliyordur. Hani kırmızı çizgi çok hassas, dokunduğunda o fena patlar gibi bir alan yaratıyor. Mesela partneriniz bir tartışmadan sonra özür dilemekte gecikir ve siz bunun ilişkinizdeki önceliğinizi sorgulanmasına kadar götürebilirsiniz, taşıyabilirsiniz. Yani beni gerçekten önemseseydi benden özür dilerdi. Beni gerçekten önemseseydi beni şimdiye kadar arardı. Beni gerçekten önemsiyor olsaydı, kırmak, incitmek istemiyor olsaydı zaten bunları söylemezdi gibi böyle kendinizi kendi içinizde önemsiz ve değersiz hissettiren, değerinizi tamamen karşı tarafın düşünce ve tavırlarına bağlayan bir hal içerisine sokmanız işte o kırmızı çizgilerle oluyor. Çünkü o kırmızı çizgide size diyor ki beni gerçekten önemseyen bir insan beni bekletmeden benden özür diler. Ya da beni gerçekten önemseyen bir insan beni bekletmeden mesajlarıma yanıt verir.
Bunlar aslında neyi gösteriyor? Hadi buradan sonraki akıl yürütmeniz o kadar kolay ki bence. Siz zaten şu anda bunu fark ettiniz ama ben yine de söyleyeyim yayının bütün olması adına. Daha önce geçmişte bir yerde birisi bir hata yapmış ve özür dilemeden çekip gitmiş. Ya da daha önce bir yerde bir mesaja yanıt yazılması gerekiyormuş ve o yanıt yazılmamış. İşte bunlar kişide o anda önemsizlik hislerini oluşturmuş ve onlar kırmızı çizgi olmuş artık. Önemli olduğunu anlayabilmesi için anında özür dilenmesi gerekiyor. Anında yanıt verilmesi gerekiyor durumuna dönüşmüş ki aslında her insan aynı şekilde özürü geciktirmiyor olabilir ya da o anda mesaja yanıt verilmemesinin sebebi bir önceki kişiyle yaşadığınız olaya benzer olmayabilir. Ama o zaman hani hiç mi yol almayacak insan, değil mi? Yani mesaja yine yanıt verilmiyorsa yine aynı yerde durup aynı endişeleri, aynı önemsizlik ve değersizlik hissini mi yaşayacak diye sorabilirsiniz. Ve bu yüzden de kırmızı çizgiler çok iyi, yola devam diyebilirsiniz. Oysa tabii ki böyle değil. Tabii ki tekrar tekrar aynı şeyleri yaşayıp da güçlü kalmaktan bahsetmiyoruz. Biraz da Nietzsche'nin söylediği gibi beni öldürmeyen acı daha da güçlendirir. İşte duygusal hafızaya bu anlamda katkıda bulunmak için bu tür durumlarda önce farkındalıkla yaklaşmamız gerekiyor. Hangi davranışlar gerçekten geçmiş ilişki deneyimlerinden geliyor? Hangileri o anda ortaya çıkıyor? Bunlarla ilgili farkındalık kazanmak gerekiyor. Ve bir diğer tarafında duygularınızı, geçmişte yaşadıklarınızı partnerinizle paylaştığınızda zaten kalpleri birbirine açık olan sevgililer ve eşlerde aynı yaraları kaşımama eğilimi, bu yönde daha dikkatli olma isteği uyanacaktır. Ki bu da gerçek sevgi temelli aşk üzerine kurulmuş olan ilişkilerin özgün doğasında vardır. Tabii ki bazen her şeyi partnerinizle paylaşmak istemeyebilirsiniz. Hani ona bazen de şöyle söylüyor insanlar. Ya bunun için şimdi sevgilime ve eşime yük olmayayım. Ben bunu geçmişte yaşadım, kendim halledeyim. Ya da tamamen kendiniz halletmek istiyor olabilirsiniz. Söyleseniz dahi yeniden o duyguyu çerçevelemeniz gerekiyor. Ona yeni bir bakış açısı geliştirmeniz gerekiyor. Yeni bir bakış açısı ve yeni bir yaklaşım içerisinde olmanız gerekiyor. Buna da duygusal deneyimleri yeniden çerçeveleme diyoruz. Bunu da daha ayrıntılı konuşacağız. Nasıl yapılabileceği üzerinde duracağız. Bütün bunları yaptıktan sonra geciken özür mesajına, gelmeyen yanıta nasıl bir yaklaşım sergileyeceğinizi çok rahat ve kolay fark ediyor oluyorsunuz.
Duygusal hafızayı nasıl yeniden çerçeveleyebilirsiniz, yeniden sakin ve rahat hale getirebilirsiniz? Şimdi teknikleri konuşmadan önce hatırlamanızı isterim ki duygusal hafızanız hayatınızı nasıl şekillendirdiğinizi anlamanız için bir fırsat. Yani o sizi engelleyen, o sizin iyi ve güzel yaşamınıza engel olan bir yan değil. Ki geçmiş geçmiştir. Siz bugün aldığınız kararlarla geleceğinizi ve şimdi içinde bulunduğunuz ilişkinin gidişatını belirleme gücüne sahip bireylersiniz. Bunların hepsi, unutmayın ki farkındalıkla ve küçük adımlarla geçmişteki o olumsuz, bugün bizlere, bugün sizlere, partnerinize mutsuzluk hissi veren duyguları, davranışları dönüştürmekle mümkün oluyor. Ve bu yolculuğa çıkan bir tek siz değilsiniz. Dünya üzerinde milyarlarca insan kendisine bu şekilde yatırım yapıyor. Çünkü onlar hayatlarını güzel, neşeli, mutlu yaşamak istiyor. Siz de onlardan birisiniz ve siz de iyi, güzel, rahat yaşamayı, dolu dolu aşk yaşamayı, aradığınız sevgili ve evliliği yaşamayı hak ediyorsunuz. Öncelikle duygusal hafızayı sakinleştirebilmek için birkaç tane durumdan bahsedeceğim size. Bunlardan bir tanesi farkındalık çalışmaları ki günlük böyle duygusal tetikleyicileri gözlemlemeyi sağlar. Her zaman her yerde, iş yerinde, otobüste, yürürken, evde yalnızken, telefonla konuşurken yapabileceğiniz bir şey bu. Bir şey yaparken ya da yaşadıktan sonra bu tepki gerçekten bugünkü durumumdan mı kaynaklanıyor? Yoksa geçmiş bir olaya ait mi sorusunu sorma. Çok düşünmeyin. Soruyu sorun ve bırakın. Bazen de öyle yoğun duygular geliyor ki bu tepki bugünden mi kaynaklanıyor? Evet, kesinlikle bugünden kaynaklanıyor. O suçsuz. Aslında o kadar yüksek bir öfke var ki. Yani normal böyle başkasının hayatında düşün. O ona onu söylese, yani bu bu kadar önemli mi acaba yani filan diye başka birisiymiş gibi düşünün onu. Yani başka birilerinin hayatında yaşanıyormuş gibi. Siz o zaman onlara ne söylerdiniz? Hani o zaman da aynı duygu ve reaksiyon içerisinde olmasını bir kişinin normal görür müydünüz? Buna bakın ve bunu sorun, geçin. Yani bu bugün mü oldu şimdi? Ben gerçekten buna sadece bugün mü kırıldım? Yoksa bu beni geçmişte bir yerde, başka bir yerde kırılmış halime mi götürüyor? Ve tabii ki şuraya girmemek gerekiyor. Ya, o da öyle yapmıştı, bu da böyle yapıyor. Demek ki bunların hepsi aynı. İşte hepsinin üstünü çiz, tek başına rahatına bak gibi bir yola da gitmemek gerekiyor. Çünkü bugün değerlendirmiş olduğunuz olay aslında bugünkü gerçekliği içerisinde görülmüyor olabilir. O yüzden duyguların önce sakinleşmesi gerekiyor.
Bunun için kullanabileceğiniz bir diğer araç ise duygu günlüğü dediğimiz durum. Hani bildiğimiz günlük yazma gibi bir şey. Ama bunları yazarken işte sabah 7'de kalktım, hazırlandım, kahvaltımı ettim, evden çıktım, işe gittim, bla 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 işte ya da şunu şunu yaptım gibi kalem kalem rapor veriyormuş gibi, teorik bir metin yazıyormuş gibi sadece eylemleri değil de hani oraya böyle birazcık duygularınızı katabilmek. Yani bugün arkadaşımla buluşacaktım, o geç kaldı ve işte belki o salak zaten hep aynı şeyi yapar, hep böyle birisi falan derken bir an durup ben ne hissettim? Nasıl hissettim kendimi? Yani o salak da aptaldı, geç kaldı. Tamam hadi ben şu anda bunları yazıyorum ama ne hissettim? Galiba beni önemsiz hissettirdi. Bana değer vermiyormuş gibi hissettim gibi duygularınızı not alabilmek ve mümkünse onu belki de böyle değil sadece meşguldü gibi bir olumlu düşünceye bağlamak bunların sizinle daha kolay ve rahat bir şekilde dönüşmesini sağlayacak. Bu adımları uygulamak böyle bugünkü ilişkilerinizde önemli değişiklikler yaratabilir. Bunlar tek başına yeterli olmayabilir. Bir sonraki aşamada artık birazcık daha böyle duygu farkındalığı olan meditatif çalışmalara katılmak, hatta tek başınıza baş edemiyorsanız bununla ilgili geliştirilen çok güzel eğitim programları, uygulama programları, atölyeler var ya da bir danışmandan bununla ilgili bir uzman görüşü almak, bir uzman yardımı ve desteğiyle belli bir süre yolu adımlamak sizin daha rahat bir şekilde duygusal hafızanızı sakinleşmesini sağlayabilir. Hadi bu yayından sonra küçük bir egzersiz yapın. Böyle bir dakika durup düşünün. Bugün yaşadığınız bir olay, gün içerisinde yaşadığınız bir olay, geçmişteki bir durumla bağlantılı mıydı? Gün içerisinde yaşamış olduğunuz bir olayda hissettiğiniz duygular, geçmişteki bir olayla bağlantılı mıydı? Birazcık durup düşünün. Daha önce ne olmuştu? Nasıl hissetmiştiniz? Ya da o bugün mü ilk kez başınıza gelmişti? Bunu daha sonra belki partnerinizle de paylaşmayı denersiniz. Geçmişte etkilendiğiniz o anıyı ona da anlatmayı tercih edersiniz.
Bugün duygusal hafızanın günlük hayatımızdaki etkilerini ve bunları nasıl fark edip yönetebileceğimizi öğrendik. Unutmayın, farkındalıkla değişimin ilk adımı atılmış oluyor. Gelecek bölümde sana benzeyen birini tanımıştım etkisini konuşacağız. Sevgililer arasında yanlış anlamaların geçmiş travmalarla bağlantısı ne olabilir? Bunları konuşacağız. Ve duygusal hafızayla travmalar aynı şey midir? Birazcık ona değineceğiz. Çocukluk anılarının, aile yapısının ilişkilerimiz üzerindeki etkilerinden bahsedeceğiz. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki yayına kadar hoş ve sevgiyle kalın. Unutmayın, yaşamda kutlanacak çok şey var ve hayat kutlama sanatıdır.